Bir hanımefendi olarak. Ya ama ama ama.
Ay çok centilmensin ya. Bedeninde bir yeri değiştirme şansın olsa nereni değiştirmek isterdin? Ne oldu Ozan, niye güldün? <laughs> Sence ben bir yerimi değiştirmeli miyim bedenimde? <laughs>
Hayır gerçekten Ozan neden gülüyorsun?
Söyle söyle, utanma söyle. Söyle bir söyle.
Hayır beğenmediğin bir yerin mi var Ayşegül?
Yok estağfurullah.
Burnumu değiştirmek isterdim. <laughs> Burnumu.
Güzel.
Ya bir tık, bir tık.
Hiç aklıma da gelmemiş ya.
<laughs>
Allah Allah.
Ay ben bir tane diyelim. Hayatımın dönüm noktası dediğiniz bir olay var mı? İstanbul'a gelmek. Küçük yerden.
Nereden geldin?
Zonguldak'tan. Zonguldaklıyım ben. Oradan geldim buraya. O bir dönüm noktasıdır diyebilirim.
Senin var mıydı?
Hayatımda dönüm noktası mı? Ya galiba Amerika'ya gitmem de diyebilirim. İşte Amerika'da okudum. Kaç, beş buçuk yıl orada okudum. Lise. Lise çok sert geçti benim. Yaramaz bir çocuktum. O, o klişeyle tiyatroya başlatıldım. Ondan sonra Amerika'ya mimarlık okuyacağım diye gittim. Mimarlığın orada tıp gibi yedi sene olduğunu öğrenip oyunculuk okudum <laughs> geldim yani.
Ha, orada oyunculuk.
Tabii babamı iki sene kandırdım. Mimarlık okuyorum diye.
Biliyor musun babam?
Biliyorum artık ya. <laughs> Hala şey anlamamış değil mi? Bu mimarlık yapıyor ya. Şu an var olan yeteneklerine bir yenisini ekleme şansın olsa hangi konuda yetenekli olmak isterdin? Mimarlık. Beklenen, beklenen cevap mimarlık ama hayır, şarkı söylemek isterdim yani.
Ay evet ya.
Çılgınlar gibi şarkı. Büyük ihtimalle o yetenek bana ondan verilmedi. Yani şu an şarkı söylüyordum ben hani. Tabii yüzde yüz. Suistimal etmiştim yeteneğimi yani. O yüzden hiç vermemiş Allah. Demiş ki yani komple kesin yani onun orasını. Böyle sert borzan gibi bir ses. Konuştuğu zaman kulağı rahatsız eder. <laughs> Günlük hayatta en çok kullandığınız emoji nedir? Canlandırabilir misiniz? Canlandırırız. Gülmedir herhalde benim boş... Hani o...
Hangisi? Hepsi. Ha geze.
Yaşlı.
<laughs> Gözü yaşlı.
Evet.
Genelde odur galiba benim.
Ben de orada da alaycıyım herhalde, hep böyle şey.
Ee, dil çıkartma.
Hadi hadi.
Bende yok. Ben de o çok gevşek görüyorum birilerini.
Ne demek istiyorsun Ozan? Ne demek istiyorsun?
<laughs> Ya tamam hadi bak senle babalarımız aynı. Bir yüzde elli genetik benzerlik var tamam da. Ya çocukla en ufak genetik benzerliğim yok ya.
Tamam ya babam işte, bilmiyor musun?
Geriyor abi beni, geriyor. Ee, sen ne yapıyorsun? Görüşemiyoruz Bahadır. Bahar teyze ne yapıyor?
Ne yapsın? Bütün gün evde nafaka yiyor.
Ha güzel.
Senin annen ne yapıyor?
O da aynı vallahi. Düz nafaka yiyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Galiba ben de bütün gün evde nafaka yiyeceğim. Vallahi muazzam olay. Allah'ım inşallah darısı su başıma. Ay şu başıma.
Hı. Mantıklı ama eskisi gibi değilmiş biliyor musun mesela?
Bir şey söyleyeyim, vazgeçtim yani, ne yiyeceğim milletin parası? Ben kendim paramı kazanırım da yerim.